Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak. Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuna tekrar hoş geldiniz. Bugün minik bir manipülasyon yapalım Photoshop'la. Hani bir laf vardır, sevdiğimize ısırırım seni deriz. Onu bugün gerçeğe çevirelim isterseniz. Şöyle bir çalışma yaptım. Kolum bacağım gitmiş bir şekilde. Ee, bunun için ne yapmamız gerekiyor? Hızlı bir şekilde Google'a girip ısırılmış elma diye arattırdığınızda bir sürü böyle şeyler çıkıyor size. Arka zemini beyaz olan bir elma e, tercih edin ve belirgin bir ısırık olsun. Bunu bilgisayarınıza kaydediyorsunuz ve ondan sonra da Photoshop'umuzu açıyoruz. Daha önce benim yapmış olduğum bir çalışma vardı. E, bu çalışmayı kullanacağım burada. Zaten görürsünüz burada e, eski bir fotoğraf. Kafamda hala saç var. E, bu başka bir şey için yapılmıştı. Bunu kullanacağım. E, buradan W'ya, P C'dekiler için W, Macintosh'takiler bilmiyorum ama şu tool'a basıyorsunuz. E, ve arkadaki beyaz fonu kaldırıyoruz. E, dikkat etmemiz gereken, dediğim gibi elmanın da arkasındaki e, fon e, ve fotoğrafın arkasındaki fon beyaz olursa çalışmanız daha kolay olur. Beyaz noktaya geldim. Bütün arka zeminin işaretli olduğu yere tool'umu seçtim. Bastığım anda zaten bana e, bütün arka tarafı seçiyor ve bu arka tarafı siliyoruz. Ve sonradan şu imlece basarak, tool'a basarak, imleç diyorum, tool'a basarak e, boş bir yere basıp bu e, şeyi işaretlemiş olduğu yeri kaldırıyoruz. Şimdi e, objemiz burada hazır. Elmamızı çağırıyoruz. Isırık elmamız burada. Ne yapıyoruz? Isırık elmanın da arkasındaki beyaz zemini kaldırıyoruz. Yine aynı tool'a basıyoruz. Özür dilerim. Önce burada background, background iki kere tıklıyoruz. Bunu layer yapıyoruz. Pencere açılıyor ve artık layer oldu. Tool'umuza bastık. Beyaz zemine bastık. Sildik. Buraya da bastık. Sildik. Ve sadece elmamız var artık. İşte düz zeminlerle çalışmanın avantajları bunlar. Şimdi yaptığımız işlem çok kolay. Elmamızı kenara çektik. Şurada duran layer'ı bu fotoğrafın üzerine sürüklüyoruz. Basılı tutuyoruz. Sürüklüyoruz ve bırakıyoruz. Elmamız orada. Şuradan büyütece basıyoruz. Eksi veya artı olarak ayarlayabiliyoruz. Artıyla yakınlaşıyoruz ve e, buraya geldikten sonra da Kontrol T'ye basarak veya kısa yol veya kısa yol kullanmayan arkadaşlar için Kontrol T yerine Edit'e gelip buradan Transform'a basabilirsiniz. Transform'dan Scale'ı seçebilirsiniz. Köşesinden tutuyoruz. Shift'e basılı tutarak fotoğrafı fotoğrafın şekli bozulmaması için bakın Shift'e bası, basmayı bıraktım ve fotoğrafın şekli değişti. Kontrol Z diyorum, geri alıyorum. Shift'e basılı tutuyorum, büyütüyorum.
Biraz da buradan büyütüyorum. Kocaman bir elma yapıyorum. Ve şu karenin içinde bir yere basıp buradan rotate'e bastığım zaman bunu istediğim gibi çevirebiliyorum. Çevirdim. Elmamın ısırığı vücuduma göre biraz küçük kaldı. O yüzden şuradan tekrar scale'e geliyorum. Şuradan yayıyorum. Artık burada kendi göz zevkinize göre tabii ki bunlarla oynayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Photoshop tamamen tasarımcının kendi hayal gücü ve göz zevkine göre kalitesi artıyor. Bu şekilde yaptık ve şu anda ben sadece bu ısırığı istiyorum. Hemen buradan Pen Tool'a geliyoruz. Kısa yolu P. Ee, öncelikle isterseniz büyü-, büyüteci şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Kontrol Space tuşuna basarak bunu büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, sadece ısırığın olduğu şeyleri kesiyorum. Sınırları kesiyorum. Böyle küçük küçük yapıyorum ki, e, elmanın kesiğini aldıktan sonra orası böyle, e, kesik kesik kalmasın, şey kalmasın, böyle sivri sivri kalmasın fotoğrafta. Rahatsız edici bir görüntü oluşturabiliyor. Bu şekilde böyle Türkiye haritasından deniz kenarını gezer gibi elmamızı buradan kestik ve dışına doğru dönmeye başlıyorum. Çünkü kırmızı tarafı istemiyorum. Ve ilk başladığımız kareyle birleştiriyorum. Şimdi ne oldu? Şimdi biz burayı böyle işaretledik. Şuradan da bir çizgi çektik. Burası uçacak. Nasıl uçacak? Şurada şu kutucukların layer'ın olduğu yerde paths var. Bu paths'e geliyorsunuz. Şurada bizim işaretlediğimiz alan var. Kontrol tuşuna basıp basılı tutarak, bakın bastığım zaman orada bir şey değişiyor. Kontrol tuşuna basarak bu kare-, kutucuğa basıyorsunuz ve bunu seçmiş oluyorsunuz. Ve burayı siliyoruz. Şu an sadece ısırığımız var. Ve ısırığı da şimdi dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yine transform yapıyorum. Kontrol T diyorum. Biraz küçük kalmış. Biraz daha büyütüyorum. Bu taraflara kaydırıyorum. Biraz çeviriyorum. Hatta ısırığı biraz genişletiyorum. Dilediğim gibi bununla oynuyorum.
Ve ısırığım hazır. Şimdi arka taraf olmadığı için yine buradan Layers'a geliyorum. Ee, burada seçili olan yerlerden kendimi seçmem lazım. Çünkü sileceğim alan orası. Buradan silgiyi seçiyorum ve istemediğim alanı, ben seçiliyim layer'larda, İstemediğim alanı siliyorum. Ve bakıyoruz. Kocaman bir canavar gelmiş ve beni ısırmış. Ve görüntümüz bu şekilde oluşuyor. Sonradan isterseniz tabii ki ısırığa biraz daha işte pozlama verebilirsiniz. Renk ayarıyla oynayabilirsiniz. Işık ayarıyla oynayabilirsiniz. Siyah beyaz yapabilirsiniz. Kafanızı ısırttırabilirsiniz. Yanağınızı ısırttırabilirsiniz. Poponuzu ısırttırabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, işin özü ve temeli budur. Güle güle kullanın. Bol ısırıklı, daha doğrusu afiyet olsun diyeyim o zaman. E, kendinize iyi bakın. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videonun altına yorum yapın. Bay bay baş parmak.
Beni takip et, abone ol.